Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Buyurun bakalım Kâfirûn Sûresi.
Suratül Kâfirûn. Mekkiyetun ev medeniyetun sittu ayatin. Mekke'de veya Medine'de inmiştir. Altı ayettir. Nezelet lemmâ gâle rahtun minel müşrikîne. Müşriklerden bir takım adamlar linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin yanına gelip dediler ki Te'budu alihetine seneten. Sen senede bir defa sen bir sene bizim ilahımıza ibadet et ve ne'budu ilaheke seneten. Biz de senin ilahına bir sene ibadet edelim. Bir sene sen, bir sene biz ibadet edelim.
Evet, alihe çoğul ama ilahlarımıza olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de şu lemmaya göre tercüme edelim.
Buyurun.
Bir daha şuraya kadar bir daha tercüme et bakalım.
Lemme gâle. Müşriklerden bir takım adamlar Peygamber Efendimiz'e dediği zaman.
Heh. Dediğinde indi. Yani demesin üzerine indi.
Aynen.
Sebebi nüzul rivayeti. Evet.
Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu. Kul ya eyyuhel kafirun de ki ey kafirler la a'budu kulluk etmem fil hali şu anda ma ta'budun sizin tapmakta olduğunuza ben kulluk etmem. Minel esnami sizin kul, tapmakta olduğunuz ne? Putlar. Ve la entum abidun ve la entum abidun siz de kulluk edici değilsiniz. Fil hali şu anda. Ma a'budu benim kulluk ettiğim. O Allah ki tek ve yüce olan Allah'tır. Ve la ene abidun
Evet. Güzel. Bak şurada ma'yı çoğul anladık. Putlar diye. Burada ise tekil. Değil mi? Tek olan Allah Teala. Evet.
ve la ene abidun ben kulluk edici olmadım.
Fil istikbal, istikbalde, gelecekte.
O zaman olmadım demeyeceğiz.
Ma'un
Nasıl tercüme edeceğiz?
abidun.
Kulluk etmeyeceğim.
Ben kulluk etmeyeceğim gelecekte.
Kul, kulu olmayacağım. Kulu olmayacağım. Evet.
Ma abedtüm, siz neye tapmışsanız. Neye taptıkları da putlar istiyor.
Evet. Sizin taptıklarınıza da tapmayacağım. Gel bak. Müfessir bak güzel bir şey yaptı. Yani bu da e, birisi lafzen te, tekrar, birisi de değil mi? E, manen yani birebir değil ama ma, sonuç itibariyle mana aynı oluyor. E, tekrar var. Bu tekrarın e, farklı olduğunu söylüyor. Yani birebir tekrar değil. Yukarıdaki ge, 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 şimdiki zamana göre hal anlamındadır. Aşağıdakiler ise gelecek zaman anlamındadır diyor. Bak güzel bir şey söyledim. Günümüzdeki meallere baksan çoğu mesela bunu yakalamamıştır. Evet. Devam.
Vela, pardon hocam. Vela entum abidun, kulluk edecek değilseniz, değilsiniz fil istikbal. Siz de kulluk edecek değilseniz ge, değilsiniz gelecekte benim nasıl diyelim ibadet ettiğim.
E şöyle de yapalım bak. İsmi failleri veya isim cümlelerini böyle haber cümlesi gibi böyle rahat, serbest tercüme edebiliriz. Ama tabii şu anda e, ilk başta tabii lafza uyalım. Sonra e, değil mi? E, etmezsiniz, ibadet etmezsiniz. Yani ibadet edici değilsiniz yerine ibadet etmezsiniz diye yuvarlayabiliriz. Evet.
Ma e'budu, benim kulluk ettiğime.
Hı.
Alimallahu minhum ennehum la yu'minun. Allah onların iman etmeyeceklerini bildi. Ve itlaqu ma alallahi ala cihetil mukabele. Hocam bu ma e'budu var ya, ma ismi mevsul olarak kullanılmış burada.
Evet.
İsmi mevsul olan ma'nın kullanılması mukabele veçi üzerinedir diyor.
Yani Allah için Hı.
Mukabele veçi, mukabele veçi de bir sanat hocam burada. Normalde cansız, canlı varlıklar için men kullanılıyor. Cansızlar için ma, putlar cansız olduğu için ma kullanılmış. Allah'a da ka- karşılık vermek için bunlara mukabele üzerine gitsin diye Allah için de ma kullanılmış.
Güzel. Men yerine ma kullanılmış. Allah Teala için. Güzel. Lekum.
Leküm dinüküm, sizin dininiz size. Eşşirkü nedir o? Şirktir. Veliye din, benim dinim banadır. Benim dinim nedir? İslam, el İslam.
Ve hâzâ kable en yu'mira bil harbi. Bu söz sizin dininiz size benim dinim bana sözü ayeti. Ve hâzâ kable en yu'mira bil harbi. Harp emrolunmadan önceydi.
Evet, emrolunmadan bak tercümeyi güzel yaptın. Şimdi ona göre buraya oku bakayım. En,
Nasıl diyelim hocam?
bir daha oku. Şu kelimeyi oku. En,
En ey yu'mir. En yu'mira.
şimdi yu'mira dersen ifal babından malum okumuş oldun. Ama ifale gerek yok değil mi? Bu sülasi mücerret. Emera, emretti demek. Zaten müteaddi. Bir daha ifale sokmaya gerek yok. Hani bazen oluyor hani hem sülasisi müteaddi hem ifali müteaddi de olanlar var ama e, burada sözlüğe de bakılabilir. Gerek yok. Sülasi mücerretten okuyacağız ve bunu meçhul yapmamız lazım.
Nasıl okuyor?
Tercümeyi de öyle yaptın. Yu-mera. Değil mi? Mi değil M olacak.
Yu'mira. Anladım.
Evet.
Ve hazefe
Ee, bu nesih meselesi e, diyor. Aslında burada şey yok aslında, hüküm yok. Ahkamın dışında bir nesih var. Ee, bizim e, Celâleyn böyle geniş anlar nesihi. E, yani daha önceden böyle bir musamaha söz konusuydu demek istiyor. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Ama daha sonra e, Medine'de değil mi, savaş emredilince artık e, onlara bu musamaha gösterilmedi diyor. Evet. Yani e, musamaha kalktı. Hatta e, harem bölgesinden de kovuldular değil mi? Müşrikler kovuldular. Evet. Böyle nesihle alakalı aldı burayı. Ve hazefe
e, ve hazefe ya el ya el izafeti izafeti yası hazvedildi. Normalde veliyedini'ydi hocam. Veliyedini diye okuyorduk. Es-seb'atu vakfen ve vaslen. Yedi alim, yedi kıraat alimi vakıf halinde de vasıl halinde de e, okumadı.
ya'yı ya'yı evet hazfettiler.
Hazfetti.
Yani burada e, diyelim Nasr suresine geçmek istiyoruz. Veliye dini yine uzatmadan dini bismillah diye y'yi okumayacağız. Yok y. Y düşmüş değil mi? Şeyden dolayı, fasıla uygunluğundan dolayı. Ve esbeteha
Ve esbetehe saydı, bırakmadı. Yakubu fil haleyni. İmam Yakup iki halde de hem vakıf halinde hem de vasf halinde veliyedini şeklinde okudu.
Onu sabit kıldı. Yani sabit kıldı derken onunla okudu yani. Dini diye. Dururken de dini, geçerken de dini şeklinde bir elif uzatarak okudu. Güzel. Evet. Bu ayeti bazen hani laikliğe kadar çekerler. Lekum dinukum veliyedin. Ee, yani sizin dininiz size, benim dinim banadır. Yani müfessir öyle anlamadı bak. Evet ki ayetin bağlamını düşürürsek yine laiklik çıkmaz oradan. Yani e, şimdi ayet ne diyor? Ben sizin taptığınıza tapmam, siz de benimkine tapmazsınız. Senin dininizde benim dinim de. Yani burada bir e, aramız bir orta yol bulma vesaire söz konusu olamaz. Değil mi? İman tecezzi e, kabul edemez, değil mi? Yani bir gün Müslüman olalım, bir gün işte Yahudi olalım falan olmaz, öyle bir şey söz konusu olamaz. Bölünemez e, demek oluyor. Geçelim Suratun Nasr'i.
Suratun Nasri medeniyetün selâsü ayatin. Medine'de inmiştir. Üç ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi, Allah'ın yardımı geldiği zaman Nebiyyetü sallallahu aleyhi ve sellem ala a'daihi. Ee, Allah'ın yardımı peygamberinin düşmanına peygamberine düşmanına karşı geldiği vakit. Vel feth vel feth fetih geldiği zaman, fethü Mekke'de, Mekke'nin fethi geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi. İnsanları Allah'ın dinine girerlerken gördüğünde,
Güzel.
Allah'ın dini dediğimiz
Değil mi? E, marifeden sonra gelen cümleler haldir. Ona göre tercüme ettiğin. Devam.
Allah'ın dini nedir? Ey el İslami, İslam'dır. Efvâce bölük bölük. Allah'ın dinine girerlerken gördüğün vakit dedik ya hocam. Efvâce bölük bölük girdiklerini gördüğün vakit.
Evet, bu effacanda effacanda yedhulûne'nin halidir.
Bağlıyoruz. C
Değil mi?
evet.
Cemaatin ba'de ma kâne yedhulu fihi vahidun ba'de vahidun. E, hocam burayı şöyle çevirdim.
Vahidin.
Vahidin. Pardon. Önceden tek tek giriyorlardı. Sonra cemaat olarak girmeye başladılar.
Evet.
Ve zâlike ba'de fethi Mekke'te. Mekke'nin fethinden sonra e, bölük bölük cemaat cemaat girmeye başladılar.
Evet. E, değil mi? Mekke'deyken azın yavaş yavaş tek tek Müslüman olmaları vardı. Böyle fazla sayı e, gruplar halinde vardı ama azdı yani. E, özellikle Mekke'nin fethinden sonra, hadi biraz daha geri çekersek Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra e, Müslüman olmalar artmıştır. Evet.
Câehül arabu min ekdaril erzi e, da'iin. Ekdaril erdi, yeryüzünün her tarafından Araplar geldi. Ne olarak? Da'iin, itaat edici oldukları halde geldiler.
Yani itaat ederek geldiler. Evet. Yani Müslüman olup boyun eğerek. Zaten Müslüman kelimesinin anlamı da o değil mi? Boyun eğmek, itaat etmek.
Evet.
Evet.
E, Fesebbih bihamdi rabbike, hemen Rabbini hamd ile tesbih et. Ey mültebisen bihamdihi, hamd ile birlikte tesbih et.
Evet. Ne demek istiyor burada mültebisen diyerek?
Hocam normalde sebbih bir diye bir şey yok. Bi'nin müteallakı burada. Hamdla tesbih de ayrı şeyler.
Güzel.
Ayırmak için kullanılmış diyor.
Yani bağının müteallakı mültebisen demektir. Ee, ile beraber anlamında anlayacağız. Yoksa hamd ederek, hamdın kendisi tesbih değil. İkisi ayrı şeyler. Güzel. Vestağfir
Vestağfir, ondan mağfiret dile. İnnehu kâne tevvâbe. Muhakkak o tövbeleri çok kabul edendir. Kâne sallallahu aleyhi ve sellem ba'de nüzulü hâzihi sureti
ba'de. Bak ba'de, kable bunlar muzaf olur. Ba'de nuzuli.
nüzuli.
Hı.
Tamam hocam. Ba'de nüzuli hâzihi sureti yüksiru min gavli.
Evet. Bak zincirleme isim tamlaması oldu.
Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi
Güzel bak seni böldüm ama. Bak dörtlü isim tamlaması oldu değil mi?
Yok estağfurullah.
Şey pardon dörtlü değil üçlü. Hâzihi var. Bu müşar ileyh. Ee, bu surenin nuzulünün arkasından yani sonrasında zincirleme isim tamlaması. Evet.
E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin nüzulü sonrasında şu sözü çok söylüyordu. Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah ve etûbü ileyhi. Bu sözü çok söylüyormuş hocam bu surenin nüzulundan sonra.
Evet.
Türkçe mana vermemiz gerekirse azim olan Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih ederek tesbih ederim ve tövbe ederim.
Tabii tercüme edelim tabii. Şimdi biraz ezbere gittik. Lafza bağlı kalalım. Subhanallahi
Ve bihamdihi, azim olan Allah'ı her türlü eksiklikten Subhanallah.
azim, azim yok burada. Azim yok burada. O Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim diye de bir versiyonu var ya.
Evet.
Ona gitmeyelim. Subhanallahi, Allah'ı tesbih ederim. Ne demek? Üsebbihu subhanallah.
Hamd ederim.
Fiil düşmüş değil mi? Yani tesbih ederim ne demek?
Zikrederim.
Allah'ı tesbih ederim. Allah'ı uzaklaştırırım, tenzih ederim. Yani ona yakışmayan sıfatlardan, bizim ona yapacağımız nitelendirmelerden, işte eşinin olmasıdır, işte çocuğunun olmasıdır vesaire. E, bütün bu eksik noksan sıfatlardan onu uzak tutarım. Ve bihamdihi, şimdi burada V var, V işi değiştiriyor.
Ona hamd ederim.
Bak ayette V yoktu, burada V var. Evet, ve bihamdihi. Bunu hamdiyle beraber tesbih ederim. Buraya artık bir üsebbihu e, kelimesini bir daha takdir edeceğiz bu V'den dolayı. Tamam. Ee, onu hamdiyle beraber tesbih ederim. Yani hem hamd ederim hem tesbih ederim. İkisini aynı de yaparım. Estağfirullah'e,
Bağışlanmak dilerim Allah'tan ve
Allah'ın bağışlanma dilerim.
ve etûbü ileyh, onu tövbe ederim.
Evet, ona tövbe ederim, ona dönerim. Güzel.
Ee, ve alime biha ennehu kad ikterabe eceluhu eceluhu.
Hmm.
Bu sureyle Efendimizin ecelinin yaklaştığı bilindi.
Evet, Hazreti Ebu Bekir'in de değil mi? Ee, bu sure inince ağladığı rivayet ediliyor.
Anam babam sana feda olsun.
Üzüntüsünden, üzüntüsünden. Evet.
Ve kâne fethu Mekke'te fi Ramazane senete semanin. Ee, Mekke'nin fethi hicretin sekizinci yılı mı Ramazan ayında oldu.
Evet.
Ve tüvü ve tüvüffiye sallallahu aleyhi ve sellem fi rebi'il evveli senete aşra.
Aşrin.
E, aşrin. Hicri onuncu yıl Rebi'ül Evvel'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti.
Evet, yani son inen e, ayetlerden değil mi? Burası. Tüvüffiye değil mi? Meçhul kullanılır bu kelime. Tüvüffiye, üstüşhide, şehit oldu. Üstüşhide, o da meçhul kullanılır. Evet. Güzel. Kaç dakikamız var? Yani Mesed suresi, hadi kısa sureye yarıda bırakmayalım. Bitirebilirsek okuyalım. Bitiremeyecek gibiysek bir dahaki derse bırakalım.
Hocam iki üç dakika var. Yani bitmez.
Tamam. Bitsin o zaman. Evet. Mültebiseni açıkladık. Bu A B D'yi bir çekelim mi? İkisini de. Ee, ismi failini de çekelim. Ee, Ya'budu fiili muzari e, muttari de çek bakalım. Samet. Ya'budu, ya'budani, ya'budune.
Hocam ya'budu, ya'budani, ya'budune, ta'budu, ta'budani, ta'budne, ta ya'budune.
Ya'budne. Ta'budne aşağıda muhatabada.
Evet.
Yukarıda ya'budne. Evet.
Ta'budu, ta'dubani, ta e, nasıl?
Bir daha. Ta'budu bir daha muhatap.
Ta'budu, ta'budani, ta'budune, ta'budun, ta'budine, ta'budani, ta'dubne, e, e'budu, na'budu.
Güzel. Bir daha çek bakalım. Daha sağlam olsun.
Tamam. Ya'budu, ya'budani, ya'budune, ta'budu, ta'budani, ya'budne, ta'budu, ta'budani, ta'budune, ta'budine, ta'budani, ta'budne, ta'budu, na'budu.
Güzel. Bir de ismi faili çekelim. Abidun muttaride.
Abidun hocam ismi failin çekimi abidu, abidani,
Abidun, abidani, abidune, kırk.
nüssarun çok kal
Ubbadun, ubbedun ve abedetun, abidetun, abidetani, abidatun ve ababidu. Şimdi sen çek.
evet.
Hocam aklımdan çıktı şimdi.
Bunların sağlam bunların sağlam olması lazım.
Ben onu sağlamlaştırmam lazım.
Tamam. Tamam. Maziyi çek o zaman. Abede, abede, abedu.
Hemen çekeyim hocam. A B D, A B D, Abedu, Abedet, Abedete, Abedne, Abedte, Abedtüme, Abedtüm, Abedti, Abedtüme, Abedtünne, Abednü, Abedtü, Arap, Adebne, Abedne.
Abed. Güzel. Mukabele ne kelime?
Mukabele.
Ne kelime yani? Kelimenin türü ne?
Hocam,
Mastar değil mi? Yani mastarlar tabii isim anlamında da kullanılabilir.
mastar tabii.
Mastar kalıbında. Hangi babtan?
Hocam.
Mufaale babı değil mi? Kabele, yukabilu, mukabeleten ve kibalen ve kibalen gelebilir.
Aile.
Evet. Bunu sülasi mücerretten okuduk. Meçhul okuduk.
Yü, Yü'mer.
Evet. Sonra mültebisen ne kelime?
Hocam o da mastar mı?
Yok.
Mi?
Mültebis. Mültebes olsaydı doğru. Mastar olabilirdi. Ama mültebis olduğu için ismi fail değil mi?
İsmi var.
İltebese.
Tamam hocam, aynen.
Bunları bak tekrar edin. Bir ara çekelim bunları. Hatta yarın.
Tamam hocam.
Bugünkü ikinci dersimizde yaparız. Ee, yarın biraz çekim yapalım. Vaktimiz kalır. Tamam. Ee, ilte, bu fiili çalışın. İltebeseyi iftial babından. İstağferayı da çalışın. Bunların bazıları çekilmiyordu ama gelmi, gelmiyordu o kalıplar. Bunlara dikkat edin. Ee, e, rubai mezitler öyledir. Değil mi? Sülasiye harf ekliyoruz. Bazı kalıplar gelmiyor. Onlara dikkat ederek çekin. Şu iki fiili çekelim yarın. Bir de sanki bir fiil daha vardı. Çekelim dedik öyle kaldı. Tettali'u vardı değil mi? Sizin sınıfta mıydı? Diğer sınıfta mıydı? Tettali'u. Onu da bir çekelim. İttala'a, yattali'u, tettali'u. Doğru, sizin sınıftaydı. Tettali'u alel efide. Hümeze suresi. Evet. Onu üçünü çekelim yarın. O zamana kadar çalışırsınız. Bu ne kelime? Tüzavelu. Ha, pardon, tebbeti okumadık. Pardon, o da mufaale babı değil mi? Mukabele gibi. Ama fiili muzari. Evet. Soracağınız bir şey var mı?
Yok hocam, çok sağ olun.
Tamam. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Subhane rabbina rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.